Çocuklarımıza genel olarak soruyorum ondan sonra kitap okumayı sıkılmadan nasıl alıştıracağız? Onlara nasıl yani yardımcı olacağız okusun? Nasıl yaklaşacağız? Evet.
Evet. Sıkılıyor mu okurken?
Çok sıkılıyor.
Evet.
Okumak istemiyor.
Evet. Şimdi burada 2-3 tane şey söyleyebilirim. Bir kitap okumaya özel bir şey söyleyebilirim. Bir de kitap okumadan bağımsız bir şey söyleyebilirim. İnsanlar hayatlarında bazı uğraşları oluyor hayatlarında, değil mi? Hobileri oluyor. Ve bu insanlar, bazı insanlar bu hobilerini sürdürüyor, bazıları sürdürmüyor. Sürdürenle sürdürmeyen arasında bir fark var. O ne biliyor musunuz? Yine yani ortalamaya bakarak söylüyorum. Eğer bir hobiyi can sıkıntısını gidermek için seçiyorsa onu çok sürdüremiyor. Eğer hobiyi can sıkıntısını gidermek için değil de sevdiği için, ilgi duyduğu için, kendini geliştirmek için yaparsa onu sürdürüyor. Şimdi balık tutmak mesela, döneceğiz dedik, balık tutmak bir hobi. Ama balık tutma aslında daha pasif bir hobi. Gelişim yok. Değil mi? Gelişim yok. O aslında bir nevi o anda can sıkıntısını gideriyor. Eğer kitap okumak böyle bir etkinlikse zaten can sıkıntısını gideremezsiniz. Sürdüremezsiniz. Giderirsiniz de sürdüremezsiniz. O zaman kitap okumanın kendisini sevdirmemiz lazım. Kendisini nasıl sevdiririz? Daha önce söylemiştik programlarda, kitap okumanın altında yatan temel, insanlar neden kitap okur? İnsanlar aslında kendini tanımak için kitap okur. Çocukla öyle etkinlikler tasarlayacağız ki çocuk kitabı okuduğunda kendini tanıyacak. Nasıl olacak bu? Bu karakter hangi sorunu yaşadı? Sen de yaşıyor musun? Nasıl çözdü? Sen de çözüyor musun? Bu karakter hangi karakterle çatışmaya girdi? Nasıl çözdü? Sen de çözüyor musun? Bunları sürekli çocuğunuzla konuşarak kendini tanımasına yardımcı olmanız gerekir. Böyle yanıtlayabiliriz. Buyurun.
Çocukları sanatsal etkinliklere götürdüğümüzde çabuk sıkılıyorlar veya kurslara. Ne yapmamız gerekiyor?
Aynı şey. Aynı şey. Birçok sebebi var da konuyla ilgili aynı şey. Ama tabii çocuk yetersiz hissediyordur. Başlangıçta iyi gidiyordur. Sonra gelişim başladığında kaçar. Annesi babası istediği için gidiyordur, kaçar. Akran zorbalığı vardır, kaçar. Hocasını sevmiyordur, kaçar. Can sıkıntısını gidermek için gidiyordur, kaçar. Birçok sebep olabilir ama can sıkıntısı ile ilgili etkinliği can sıkıntısını gidermek için değil, ilgisi olduğu için yapmamız lazım.
Yaşına uygun değildir. Evet, kaçar. Evet, şimdi hani dedik ya, can sıkıntısı yaşıyorsunuz, canınız sıkıldı ve can sıkıntısını gidermek için etkinlikler arıyorsunuz. O etkinlikler ya tüketim odaklı olabilir ya da üretim odaklı olabilir. Üretim odaklı olursa zaten kendinizi geliştirmeye başlıyorsunuz. Daha iyi olabileceğiniz, kitap yazmak daha iyi olabilirsiniz, müzik daha iyi olabilirsiniz. Kumar daha iyi olamazsınız. Yemek yapmak daha iyi olabilirsiniz. Onun için daha çok can sıkıntınız varsa üretim odaklı etkinlikler seçin. Tüketim odaklı değil. Tüketim odaklı nedir? Canınız sıkılıyor. Alışveriş. Canınız sıkılıyor. Sosyal medya. Zaman öldürme. Bravo. Çok güzel bir kelime. Zaman öldürme. Zaman öldürmek için yaptığınızda sorun yaşarsınız. Neden sorun yaşarsınız biliyor musunuz? İşte burada da sıkılma paradoksu devreye giriyor.